Evet sevgili çocuklar, merhabalar. Bugünkü masalımızın ismi Utku'nun Kalemi. Bakalım neler oluyormuş masalımızda. Utku elinde kalem önündeki kağıda baktı uzun uzun. Ne resim yapsam bugün acaba diye geçirdi içinden. Evet, hayvanat bahçesi yapayım dedi sevinçle. Aslanlar, filler, zürafalar, su aygırları geçti gözünün önünden. Hevesle başladı çizmeye ama o da ne? Zürafanın boynunu çizerken tam birden dallar çıkmaya başladı kenarlardan. Kocaman bir ağaç belirdi kağıdın üstünde. İnanılır gibi değildi. Üstelik kara kalemi renkli resimler yapıyordu. Önündekini kenara itip yeni bir kağıt aldı eline. Fil çizerim ben de dedi kendinden emin. Tam filin hortumunu çiziyordu ki hortum da bir dala dönüştü. Üstünde rengarenk papağanlar belirdi. Neler oluyor böyle diye seslendi hayretle. Sanki çizen kendisi değil kalemdi. Canının istediğini yapan, söz dinlemez, yaramaz bir kalemdi bu. Bir deneme daha yapayım dedi Utku. Düşündü, taşındı, bir bisiklet resmi yapmaya karar verdi. O tekerlek yapmak için uğraşırken kalem yine kendi bildiğini yapıyordu. Başka başka görüntüler belirdi. Kocaman bir dağın eteğinde ulu ağaçlardan oluşan bir orman. Yok dedi Utku. Benim uykum geldi herhalde. Utku o gece uykusunda bazı sesler duydu. Birileri mi konuşuyordu yoksa rüya mıydı bu? Sabahleyin masanın üstünde resimler duruyordu. Utku şaşkınlıkla bir resimlere baktı, bir de kapıyı açan annesine. Aa Utkucuğum, ne güzel resimler yaptın böyle. Utku'nun yüzü asıldı. Söylemeli miydi annesine? Ben yapmadım bunları demeli miydi? Kalem yaptı. Ama ya annesi inanmazsa ona, ya yalan söylediğini düşünürse? Duyulur duyulmaz bir sesle ben yapmadım dedi. Anne dedi usulca o akşam. Dün gece bir resim rüya gördüm. Bu gece yanımda yatar mısın? Belki birlikte görürüz o rüyayı. Yavrum dedi annesi. Elbette ama unutma ki bir rüyayı iki kişi göremez. Sadece anlatılıp paylaşılır rüyalar.
Geceleyin gözlerini kapattı ikisi de. Ama aslında uyku tutmuyordu ikisini de. Derken fısıl fısıl konuşmalar geldi derinden. Anne, duyuyor musun sen de diye sordu Utku. Annesi doğrulup gece lambasını yaktı. Utku annesinden aldığı cesaretle "Kim konuşuyor orada? Bakalım orada" diye bağırdı. Ben, ben dedi cılız bir ses. Bu ses kalemden geliyordu. Sen de kimsin dedi Utku. Benim adım Doruk dedi kalem. Sen çok yaramaz bir kalemsin diye azarladı onu Utku. Hayır, ben yaramaz değilim dedi kalem masumca. Sadece geçmişimi özlüyorum. İşte o zaman anladı annesi olup biteni. Utkucuğum, biliyor musun dedi. Kalemler ağaçlardan yapılır. Doruk da geldiği ormanı özlüyordur belki. Neden onun anlattıklarına kulak vermiyorsun? Böylece hem o özlemini giderir, hem güzel resimler yaparsınız, hem de arkadaş olursunuz. Sonra o da senin hikayelerini dinler. Doruk ile Utku günlerce orman resimleri yaptılar. Ağaçlar, tilkiler, ayılar, sincaplar, kuşlar, tepeler, dereler, göller ve ördekler. Teşekkür ederim dedi Doruk bir gün. Özlemim dindi. Artık benim yuvam senin yanın. Sonra bisiklete binen ayılar, yakar top oynayan sincaplar, ip atlayan zürafalar, sıçrama yarışı yapan kurbağalar, saklambaç oynayan filler. Bak anne dedi bir gün Utku. İstersek birlikte rüya görebilirmişiz değil mi? Utku yeni arkadaşı Doruk'la çok mutluydu. Ama gün geldi aça aça kalemi bitti. Kaleminden kalan son parçayı kitaplığında en sevdiği kitapların yanına koydu Utku. Yaptıkları güzel resimlere bakarak arkadaşından hiç ayrılmadığını düşündü. Sonra annesiyle bahçeye güzel bir meşe fidesi diktiler. Adını da Doruk koydular. Evet sevgili çocuklar, masalımız burada bitti.